Afet ve acil durumlara yönelik okullarda alınacak her türlü önlem öğrencilerin ve okul çalışanlarının hayatını koruyacaktır. Bunun için okullarda okul enerji kontrol ekibi, okul tahliye ekibi, okul arama kurtarma ekibi, okul yangın müdahale ekibi, okul ilk yardım ekibi, okul psikososyal müdahale ekibi, okul güvenlik ekibi, okul lojistik destek ekibi oluşturulmalı ve düzenli olarak tatbikatlar yapılmalıdır.
Okulumuzda yapacağımız tehlike avıyla sabitlenmesi gereken eşyaları belirleyip sabitlendikten sonra okulumuzun afet ve acil durumlara yönelik tüm hazırlıkları tamamlanmış olacak. Öğretmenlerimizden öğrencileriyle birlikte sınıflarında tehlike avı yapmalarını istiyorum. Bu hem öğrencilerimizin tehlike avının ne olduğunu ve nasıl yapıldığını öğrenmelerini sağlayacak, hem de sınıflardaki tehlikeli eşyaların belirlenmesi ve tehlikenin giderilmesi için güzel bir çalışma olacaktır. Unutmamak gerekir ki afetlerden sonraki ilk 72 saat çok önemlidir. Yardım ekipleri gelene kadar bize yardımı olacak tek şey yaptığımız hazırlıklardır.
Deprem sırasında düşebilecek eşyalardan yaralanma riskine karşı okulda risk avı yapılmalıdır. Risk avıyla belirlenen eşyaların tek tek sabitlenmesi, eşyaların deprem sırasında üzerinize düşerek size zarar vermesini önleyecektir.
Çocuklar panik yapmayın, deprem oluyor. Herkes çök, kapan, tutun hareketini yapsın.
Sarsıntıyı hissettiğiniz an çökün, kapanın ve uygun bir yere tutunmaya çalışın. Ayakta durmak, koşmak, sınıfı terk etmeye çalışmak ve pencereden atlamak can güvenliğinizi tehlikeye atacaktır. Deprem sırasında eğer sınıftaysanız, sınıf kapısının sıkışmasını önlemek için kapıyı hafifçe aralayın. Ardından çöküp sağlam bir sıranın yanında ya da altında hedef küçültün. Özellikle sırtınız pencereye dönük bir biçimde kapanıp başınızı ve ensenizi düşen cisimlerden koruyun. Sarsıntı sona erene kadar sıranın ayağına tutunarak bekleyin. Koridordaysanız iç duvarın dibine çöküp kapanarak kafanızı ve ensenizi kollarınızla koruyun. Olduğunuz yerde kalın ve savrulmadan korunmaya çalışın.
Merdivendeyseniz bulunduğunuz yere oturun ve korkuluğa bir elinizle tutunun. Korkuluğu tuttuğunuz kolunuzun üzerine yüzünüzü koyarak yüzünüzü ve gözlerinizi koruyun. Diğer elinizle başınızı ve boynunuzu korumaya çalışın. Fakat unutulmamalıdır ki merdivenler aynı balkon ve asansörler gibi binanın zayıf elemanlarındandır. Bu sebeple eğer imkanınız varsa deprem başladığında merdivenlerden uzaklaşmaya çalışın. Deprem bittikten sonra okul enerji kontrol ekibi yangın veya patlama riskine karşı elektrik ve gaz sistemlerini devre dışı bırakır. Okul yangın ekibi tüm okulu dolaşarak yangın olup olmadığını kontrol eder. Okul hafif arama kurtarma ekibi binada çökme, yıkılma ya da düşen bir eşyanın altında kalan kimse var mı diye hızlıca binayı kontrol eder. Okul ilk yardım ekibi hafif yaralı öğrencilere müdahale eder. Okul güvenlik ekibi tüm dış kapıları kapatır.
Çocuklar, düzgün bir şekilde sıraya giriyoruz şimdi. Evet, daha önce de öğrendiğimiz gibi acele et ama yavaş yavaş binayı boşaltacağız. Birbirimizi itmeden sırayla sakince merdivenlerden ineceğiz.
Binanın tüm kat planlarına bakılarak her bir kat için ayrı bir tahliye planı yapılır. Sınıfların tahliyesi farklı zamanlarda gerçekleştirilir. Sınıfların hangi zaman diliminde koridorun neresini kullanacağı ve hangi çıkış kapısından tahliye olacağını gösteren sınıf tahliye planı sınıflara asılmalıdır. Her sınıfın tahliyesi önde sınıf başkanı, arkada öğretmen eşliğinde koşmadan hızlı adımlarla yapılır. Tahliye sırasında baş sürekli korunmalı ve koridordaki kapıların açılma ihtimaline karşı kapılara dikkat ederek hareket edilmelidir. Engelli öğrencilerin tahliyesinin önceden planlanmış olması, tahliye esnasında daha hızlı hareket edilmesini sağlayacaktır. Merdivenlerden duvara yakın bir biçimde inilmelidir. Tahliye olan sınıflar bahçenin durumuna göre önceden belirlenen güvenli alanlarda yüzleri birbirlerine dönük şekilde daire oluştururlar. Bu biçimde yerleşmek öğrencilere güvende oldukları hissini verecektir. Sınıf öğretmeni ya da sınıf başkanı dairenin ortasına geçerek yoklama alır. Okul lojistik destek ekibi ihtiyaca göre okul personeline ve öğrencilere gıda, su ve temizlik ihtiyaçları için yardımcı olur. Okul halkla ilişkiler ekibi ve okul güvenlik ekibi öğrenci listelerine göre öğrenci teslim tutanağı ve afet ve acil durum bilgi kartlarıyla öğrencileri velilerine teslim eder. Okul psikososyal müdahale ekibi yoğun üzüntü, korku, endişe gibi duygular yaşayan öğrencilere destek olur.
Eymen'cim, deprem doğal bir afet ve milyarlarca yıldır dünyada devam ediyor. Depremlerden kaçamayız ama böyle tatbikatlarla depremlerden zarar görmeden korunabiliriz.